Evet değerli Anadolu Web TV izleyicileri, şu an Beşyol'da eski devlet hastanesi yanında yapılan İpek Yolu Millet Bahçesi'nin arka kısmındayız. Daha önce basında yer buldu, haberleştirildi. Millet Bahçesi burada yapılıyor. Geçen de haberini yapmıştık. Tabelada gözüken 10. ayda bitmesi gereken Millet Bahçesi niye bitmedi diye bir haber yapmıştık. Bugün görüşmelerimiz oldu. İşe alan şirketle görüşmelerimiz oldu. Maalesef eski devlet hastanesinin yerinde bulunan betonlaşma ve taş yapılardan kaynaklı yetiştirilememesi ve ek süre alınması söz konusu olmuş. Fakat şu anda dikkatimizi çeken bir nokta, daha önce haberlere, basına yansıyan haberlere yansıyan konu olan Millet Bahçesi'nin arka kısmındaki mahalle sakinlerinin yaşamış olduğu tehlikeli durum. Aradan aylar geçmesine rağmen gördüğünüz gibi buradaki evleri bekleyen bir tehlike var. Şu anda burada harfiyat yığınları var. Bakın az yaklaşayım, görüyorsunuz. Yağmurların yağmasıyla harfiyat çatlamaya başlamış. Görüyorsunuz bakın. Yani bu çatlaklar ne anlama geliyor? Buradaki harfiyat yavaş yavaş aşağı doğru kayacak anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi evler var. Fakat evleri toprak kayması tehlikesiyle yüz yüze bırakan bir durum söz konusu burada. Bu anlamda İpekyolu Belediyesi ya da Büyükşehir Belediyesi yetki alanı kimdeyse ona göre bir çalışma yapmaları gerekiyor. Aslında burada bir istinat duvarının yapılması gerekiyor. Fakat öğrendiğimiz kadarıyla belediye yetkilileri buraya istinat duvarının yapılmasına gerek yok Diye bir tespitte bulunmuşlar. Bunu kamuoyunun vicdanına, Van halkının vicdanına havale ediyorum. Açıkçası benim gördüğüm manzara burada bir istinat duvarı olmazsa bu evler toprak kayması tehlikesi altında ve bu yapılarda açıkçası bakın Millet Bahçesi'nde yapılan yapılar bunlar da açıkçası zarar görme ve yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya olabilir. Bu anlamda acilen Millet Bahçesi'nin, İpekyolu Millet Bahçesi'nin arka kısmında yaşayan insanların mağduriyetinin giderilmesi, görüntü kirliliğinin ortadan kaldırılması ve kullanım alanının genişletilmesi adına burada bir çalışma yapılması gerekiyor. Burada Büyükşehir Belediyesi, Van Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Sayın Valiye, Genel Sekreter Çelikel'e, İpekyolu Belediyesi'ne artık yetki alanı kimdeyse ona göre bir çalışma yapılması adına çağrıda bulunuyoruz.